Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir serideyiz. Tek komut bloğu bir sekizde yapmayı deneyeceğim. Bu ilk videom. Komutu yapıştıralım. Komunun linkini aşağıda vereceğim. Evet, şunu kıralım, kaçalım. Şimdi şunun oluşmasını bekleyeceğiz. Uf. Anam, F P S düşüyor lan. Oha, bir anda F P S beşe düştü. Şimdi burada bir motorlar geçiyor, bir motorlar geçiyor. Şimdi alalım eşyalarımızı. Hemen buradan gitmemize daha iyi. Arkadaşlar çok kastı. Evet. Evet. Karşınızda araba. Böyle boş elle mi tıklıyorum? Yok, hemen biniyormuşuz. Evet, hadi sürüyorum.
Ey anam, tekerim fır dönüyor ey anam. Kızlar bakıyor, çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Evet arkadaşlar, artık inelim. Hı, kırılıyor mu ki? Yani kırılıyormuş ya hemen. Hemen. Hmm. Şunun üstüne galiba arabayı koyunca bir şey oluyordu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba delirdi. Şunun üstüne koyunca arkadaşlar araba tamir oluyor. Galiba benim bildiğim üzere. Şunun üstüne koyunca araba yok oluyor galiba. Bunda da tamir oluyor galiba. Bu da bot. Bu da suda gideni galiba. Ya da bu da Allah belanı. Ha, bu platform arkadaşlar. Hatta bunu kırınca yerde şöyle bir buton gibi bir şey kalıyor. Ha, blok işte. Hmm. Ne var bunda? Uf! Direkt bindiriyor galiba bu. Yok. Bu bir şey yaramıyor. Bakalım ismini. Platform hover. Ha. Bu da bunun. Evet. Bakın arkadaşlar, durdu. Ee, bu ne? Platform destroy. Yok, yanlış şey. Ağzını kırayım ya.
Heh. Bunda bir şey mi oluyor ki? Arkadaşlar yerde böyle bir şey oluyor. Şunun üstüne koyunca daha çok bir şey oluyor. Şunun üstüne koyunca yok oluyor. Anlamadım yani şu ikisini anlamadım. Şu ikisini anlamadım. Elevatör. Bu da ışınlanıyor mu? Uf, bu uçuyormuş. Aa, uçan. Hop. Evet. Bindiğimizde bunu aşağı indiremiyoruz yani. En yukarıya çıkarsanız bil ki öldünüz. Bu ne lan? Buna biniliyor mu? Bu ne işe yarıyor ki? Buna lan bu bedrak mı sıçıyor, ne yapıyor? Anlamadım. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldiniz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.